Herkese merhaba. Bugün felsefenin belki de en temel, en kafa kurcalayan sorularından birine dalıyoruz. Şöyle bir düşünün, etrafımızdaki her şey sürekli değişirken bu değişimin ortasında hiç ama hiç değişmeyen bir şey olabilir mi? İşte bu sorunun izini felsefe tarihinin iki dev ismi Platon ve Spinoza'nın düşüncelerinde süreceğiz.
Tamam, hadi hemen başlayalım. Bir anlığına durup düşünün. Hayatınız, ilişkileriniz, hatta bedeniniz bile sürekli bir akış ve değişim halindeyken, bütün bu akışın ötesinde özünü her zaman koruyan mutlak bir şey olabilir mi? İşte bu soru bugünkü bütün sohbetimizin merkezinde yer alıyor.
Bu büyük soruya cevap arayan filozoflar genellikle dünyayı iki temel kavrama ayırarak işe başlamışlar. Bir yanda varlık var. Yani o ezeli, ebedi, mükemmel ve asla değişmeyen öz. Diğer yandaysa bizim her gün deneyimlediğimiz oluş dünyası. Yani her şeyin geçici, durmadan değiştiği, tecrübe ettiğimiz bu dünya. Aslında bütün felsefe tarihi bu ikisi arasındaki o bitmeyen gerilimi anlama çabasından başka bir şey değil.
İşte bu gerilim bize felsefenin en klasik bulmacalarından birine, varlık ve oluş ikilemine getiriyor.
Araya hızlıca bir tanım sıkıştıralım ki hepimiz aynı sayfada olalım. Ontoloji dediğimiz şey en basit haliyle var olanın doğasını, ne olduğunu araştıran felsefe dalıdır. Yani tam da şu an yaptığımız şeyin ta kendisi. İşte meselenin tam kalbine geldik. Bakın, 2 artı 2 her zaman 4'tür, değil mi? Bu evrenin neresine giderseniz gidin değişmeyecek mutlak bir hakikat, yani bir varlık. Peki ama bu sapasağlam değişmez gerçek, bizim bu sürekli değişen, bir anı bir anını tutmayan oluş dünyamızda nasıl kendine yer buluyor? Bu soyut bir soru değil, gerçekliğin temel yapısına dair dev bir bulmaca.
Şimdi bu ontolojik düğümü çözmeye çalışan ilk isme Spinoza'ya bakalım. Onun çözümü oldukça net, mantıksal ve keskin bir çözüm.
Spinoza'nın yaptığı şey gerçekten çok zekice. Diyor ki, her şeyin iki tür özü vardır. Birincisi, formel öz, yani bir şeyin mantıksal tanımı, formülü. Mesela bir dairenin matematiksel formülü gibi. Bu, zaman ve mekandan bağımsız, ebedi bir özdür. İkincisi ise edimsel öz, yani o şeyin fiziksel dünyadaki varoluşu. Mesela şu an bir kağıda çizdiğiniz o belirli daire gibi.
Bu ayrım kulağa çok mantıklı ve temiz geliyor, değil mi? Ama ister istemez akla şu soruyu getiriyor. Bu kadar keskin bir ayrım yapmak, o değişmeyen idealar dünyasıyla bizim yaşadığımız bu fiziksel dünya arasında asla aşılamayacak bir uçurum yaratmıyor mu? İkisi birbiriyle nasıl konuşacak?
Peki, gelelim Aristoteles'e. O bu soruna nasıl yaklaşıyor? Kaynağımıza göre o biraz daha kestirme bir yol deniyor. Hadi gelin ne yaptığına bir bakalım. Aristoteles'in yaptığı hamle aslında şu. Hocası Platon'un o ayrı mükemmel idealar dünyasını alıyor ve onu doğrudan maddenin, yani fiziksel nesnenin içine yerleştiriyor. Artık form, yani morfe, nesneden ayrı değil, onunla bütünleşik. Bu durumda ne oluyor? Varlık, oluşun içinde adeta eriyip kayboluyor, ona indirgenmiş oluyor. Ve işte kaynağımızın en can alıcı eleştirisi tam da burada devreye giriyor. Diyor ki Aristoteles bu hamlesiyle varlık ve oluş arasındaki o temel gerilimi yok sayarak aslında sorunun kendisini çözülemez bir hale getiriyor. Yani bir nevi problemi çözmek yerine onu halının altına süpürüyor. Ve şimdi geldik Platon'a. Onu diğerleri gibi katı bir çözüm öneren biri olarak değil de bu derin soruyu anlamak için bize bir yöntem, bir yol sunan bir rehber olarak ele alacağız. Şimdi lütfen bu alıntıya çok dikkat edin. Adalet eşyanın olmamasıyla korunur, var olmasıyla bozulur. İlk okuyuşta tamamen anlamsız, hatta çelişkili görünüyor, değil mi? Ama merak etmeyin, Platon'un dehasını anlamak için tam da bu cümlenin kilidini açmamız gerekiyor. İşte o kafa karıştırıcı cümlenin anahtarı tam da bu kavramda, meon. Platon için var olmayan demek, bildiğimiz anlamda hiçlik demek değil. Daha çok başkalık, farklılık ya da bir şeyin başka bir şeye dönüşme potansiyeli demek. Aslında evrene o müthiş dinamizmi veren şeyin ta kendisi bu. Ve Platon'un dehası tam olarak burada parlıyor. O, varlık ve oluşu ne Spinoza gibi bıçakla keser gibi ayırıyor, ne de Aristoteles gibi birini diğerinin içinde eritiyor. Platon'un yaptığı çok daha zarif, çok daha incelikli bir şey. O, değişmeyen özün, bu sürekli değişen dünyanın tam içinde kendini nasıl gösterdiğini, nasıl anlaşılabileceğini araştırmanın bir yolunu buluyor. Peki, bunu nasıl yapıyor? Cevap, diyalektik yöntemli. Bu aslında üç adımlı bir zihinsel yolculuk gibi. Önce kavramları net bir şekilde anlamak için onları birbirinden ayırt ediyorsun. Sonra bu ayrı parçaları anlamlı bir bütün oluşturacak şekilde tekrar bir araya getiriyorsun. Ve son olarak ulaştığın bu bütünlüğü akıl ve dil, yani Platon'un deyişiyle logos içinde kavrayıp tutuyorsun. Gerçekten müthiş bir yolculuk oldu. Şimdi şu ana kadar baktığımız bu üç farklı felsefi yaklaşımı son bir kez bir araya getirip büyük resmi görelim. Bu tablo her şeyi harika bir şekilde özetliyor aslında. Spinoza, varlık ve oluşu iki ayrı dünya olarak görüp araya bir duvar örüyor. Aristoteles, varlığı alıp oluşun içine katıyor. Platon ise en zor olanı deniyor. Varlığın, oluşun tam kalbinde nasıl var olduğunu anlamak için bize bir yöntem sunuyor.
Ve sanırım tüm bu felsefi gezintiden çıkaracağımız en önemli ders de bu. Belki de amaç bu binlerce yıllık soruya nihai, kesin bir cevap bulmak değil. Belki de asıl bilgelik Platon'un yaptığı gibi bir an durup sorunun kendisinin ne kadar derin, ne kadar sarsıcı ve önemli olduğunu kavramaktır.
Öyleyse bu soruyu size yönelterek bitirelim. Sizin için asıl gerçeklik hangisi? Zihnimizdeki o mükemmel, değişmez fikirler mi, yoksa her gün dokunduğumuz, gördüğümüz, hissettiğimiz bu sürekli değişen dünya mı? Belki de asıl cevap ikisinden birini seçmekte değil, bu ikisi arasındaki o bitmeyen dansta gizlidir. Düşünmeye değer.